Geleceğin enerji kaynakları sadece çevremizi değil, yaşam tarzımızı da kökten değiştirecek. Peki bu kaynaklar nelerdir ve nasıl bir etkiye sahip olacaklar? Bu etkinlikte temiz enerji teknolojilerini daha geniş bir perspektifle ele alacaksınız. Güneş enerjisinden rüzgar enerjisine, her bir enerji kaynağına odaklanarak, bugün nasıl kullanıldıklarını ve gelecekte neler vaat ettiklerini araştıracaksınız. Gruplar halinde çalışarak, belirli bir enerji teknolojisini derinlemesine inceleyin. Bu teknolojilerin kullanım alanlarını, avantajlarını ve dezavantajlarını analiz edin. Ayrıca gelecekte nasıl bir rol oynayacaklarına dair tahminlerde bulunun. Araştırmalarınızı sınıfla paylaşacak ve bu teknolojilerin gelecekteki rolü hakkında hep birlikte bir tartışma yürüteceksiniz. Bu sayede sadece kendi bilginizi genişletmekle kalmayacak, aynı zamanda arkadaşlarınızla birlikte fikirlerinizi paylaşarak yeni bakış açıları kazanacaksınız. Unutmayın, temiz enerji teknolojileri sadece bugünün değil, geleceğin de en önemli konusu. Sizler, bu alanda fark yaratacak ve dünya için yeni çözümler üretecek nesilsiniz. Şimdi harekete geçin ve geleceğin enerji kaynaklarını keşfetmeye başlayın.